Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde partisinin grup toplantısında konuştu. Aday belirleme sürecine değinen Özel, eleştirilere yanıt verdi.
Milletin dertleri, milletin beklentileri, milletin talepleri seçimi başlatmıştır. Bu süreç derin bir yoksulluğa sürüklenen vatandaşlarımızın, her alanda adalete susamış olan milletimizin ortak iradesidir. Bir kez daha da buradan tekrar ediyorum. Erken seçimin adayı erken belirlenir. Erkenden yola çıkacağız.
CHP lideri Özel, aday belirleme yönergesinin son halinin 10 Şubat'taki parti meclisi toplantısında verileceğini söyledi.
Biz hem takvimle ilgili partinin yetkili organında bunları çalışmak, tartışmak, ön seçim yönergemizin hazırlanan taslağını tartışmak, son şeklini vermek, oya sunmak, yapılacak seçimde aday olabileceklerin kriterlerini belirlemek ve üye listelerini, askı listelerini, itiraz sürelerini belirlemek, CHP iktidarında yapılacak adil birer seçime örnek olarak örgüt denetiminde ön seçimimizin tüm detaylarını konuşmak üzere 10 Şubat Pazartesi günü parti meclisimizi toplantıya çağırmış bulunuyoruz.